Şoförü çıkardılar. Ağır yaralı. Of. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi buradan geçmemeli ya. Yağmur havalarda var ya.
Evet evet.
Burası çok kötü abi ya. Ben buradan geçtim kaç defa ya.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Of. Allah.
Hep böyle kazalar oluyor burada. Bir önlem almıyorlar hiç.
Otobüs ama mahvolmuş. Suya girme. Yanaklar gidiyor çünkü bu. Yanaklar gidiyor.
Yağmur yağıyordu. Araba birden frene bastı, araba kaydı. Şoför zaten burada sıkıştı kaldı. Biz şoföre koştuk. Yaralılar vardı içinde. Ambulans falan çağırdık. İşte ondan sonra böyle oldu. Bu yol devamlı yağmur yardımı devamlı aynı şekilde. Kaç tane kaza oluyor. Kaç tane araba girdi buraya. Yani günah, yukarıda Allah var. Bir belediye başkanı buna sahip çıkmıyorsa, yapmıyorsa bu yolu. Şuradan köşeden kaymaya başladı. Yağmur yağdı. Buradan kaymaya başladı. Arkadan bir arabaya da patlattı, vurdu. Döndü şoför. Ondan sonra biz yaralılar çıkardık içeriden.
Yani her gün hep otobüsler, yani başka da bir şey yok. Hep otobüsler. Bak arabanın içi full dolu. Çoluk çocuk herkes dolu arabanın içinde, anladın mı? Yani bu şekilde olmaz. İnsanlar canını pahasına, yani ne bileyim işine giderken de otobüse bindiği zaman, yağmur yağdığı zaman Allah korusun insan canını ölüme atıyor yani bile bile. Yani insan şimdi korkan ne dolmuşa binemiyoruz ne otobüse binebiliyoruz. E biz işimize nasıl gideceğiz abicim? Yani kesinlikle bir önlem alınmasını istiyoruz abicim. Kesinlikle yani. Gidişatı çok kötü. Bugün yaralı var, yarın ölü olur. Sıkıştı, sağ kolu biraz sıkıntılıydı arkadaşın. Onun hastaneye kaldırdılar. Yani onun gibi birkaç tane, kaç tane arkadaş buradan ambulansla aynı şekilde hastaneye gönderildi yani. O yüzden hani bir önlem alınmasını istiyoruz abicim.
Görüyorsunuz yani abi yolları. Otobüs frene bastı mı zaten hiç durmaz. Böyle gidiyor aşağı doğru.
Lütfen ya.
Gideceğiz şimdi tamam. Evet, bir şey yok, bir şey yok.